Haber Saati kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Türkiye'yi çatışmaya çekmek istiyorlar, dikkatli olmalıyız. Amerika Birleşik Devletleri ve Yunanistan'ın politikalarını değerlendiren Müstafi Tümamiral Doçent Doktor Cihat Yaycı, Dedeağaç artık bir Amerika Birleşik Devletleri deniz üssüne evrilmektedir. Bu Lozan dengesini de bozucu bir girişimdir dedi. Müstafi Tümamiral Doçent Doktor Cihat Yaycı, son dönemde Amerika Birleşik Devletleri'nin Yunanistan'daki üslerinin sayısını arttırması, Dedeağaç Limanı'nı genişletme girişimi ve Kıbrıs Rum kesimine yönelik silah ambargosunun kaldırılmasına yönelik gelişmeleri değerlendirdi. Amerika Birleşik Devletleri, NATO ve Batı artık Doğu sınırını Türkiye'den Yunanistan'a çekmek istiyor, diyen Yaycı'nın açıklamaları şöyle: Amerika Birleşik Devletleri'nin Europe Defender 21 kapsamında tatbikat yapmasından ve Amerika Birleşik Devletleri'nin Dedeağaç'a askeri yığınak yapmasından ziyade, tatbikatın ardından bu zırhlı araçların Yunanistan'a hibe edilecek olması esas problemi teşkil etmektedir. O araçlara aslında Yunanistan'ın ihtiyacı yoktur. Ancak hibe edilecek olan tank ve helikopterin kime karşı kullanılacağı sorusu önemlidir. Hibe edilen teçhizatın taarruz nitelikli olması çok ciddi bir soru işaretidir.